Merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizlerle beraber iki gündür süren drama hakkında konuşmak istiyorum. Bu drama Kutu isimli YouTuber'ın Chicken Holmes hakkında çektiği bir videoyla başlıyor. Bu videoda genel olarak Chicken Holmes'un panelci olduğunu ve bu Kutu isimli YouTuber'a zorbalıklar yaptığını anlatıyor. Yani anlayacağınız büyük bir orul orul O E hakkında video çekmiş diyebiliriz Kutu hakkında. Bu videodan sonra Juadis bu konu hakkında bir eleştiri videosu çekiyor. YouTube kanalında şu anda ekranı koydum. Onu izleyebilirsiniz bu konulara hakim olmak istiyorsanız. yirmi dakikalık Juadis'in videosundan sonra Juadis'in videosu içerisinde bahsettiği arkadaşlar bu konuyla alakalı bir video yapıyor. Bir açıklama yapıyor ve ondan sonra dramalar başlıyor. Chicken Holmes saçma salak bir açıklama yapıyor. Ondan sonra yayın açıyor. Devamında Juadis yayın açıyor. Kendi konuşmalarının ekran görüntülerini gösteriyor vesaire vesaire. Olaylar öyle gidiyor. YouTube kanallarını kontrol ettiğim zaman Ceyto'nun bir özür videosu yayınladığını gördüm. Kendi yaptıklarından pişman olduğunu ve bunları yapmaması gerektiğini söylüyor. Genel olarak abilik yapamadığından vesaire bahsetmiş ki herkes abilik yapamayabilir. TavuK Holmes ise Türk milleti unutmaya mahkumdur diyerekten saçma sapan bir açıklama yapmış. Abicim bu AK Parti zihniyeti işte. Amına kodumun oğlu öyle bir alışmış ki siktiğimin çocuğu yirmi yıldır iyi alışmış kendisini siktirtmeye. Amına kodumun oğlu baksana laflarını bile ezberlemiş AK Parti'nin. Türk milleti unutmaya mahkumdur. Türk milleti ananı sikmeye mahkumdur. Tamam mı TavuK Holmes? Ve bir daha Türk milleti hakkında genelleme yaparsan senin o ananı avradını yedi sülaleni sikerim. Amına kodumun pişmaniye kafalı orospu çocuğu. Senin o tavuk kafanı sikerim. Her neyse. Ben bu dramada Juadis'i haklı bulduğumu söyleyeyim. Ve kendi bahsetmek istediğim konuya gelelim. E R P yani Erotic Roleplay. Juadis kendi videosu içerisinde Mantar isimli bu küçük erkek çocuğunun TavuK Holmes ile birlikte yapmış olduğu Erotic Roleplay videosunu gösterdi. Ve izlerken gerçekten midem bulandı ya. Hani gerçekten o kadar kötü bir muhabbet ki küçük çocuklarla E R P yapılması mevzusu. O kadar nefret ediyorum ki kendimi böyle camdan aşağı atasım geldi. Bu çocuğu sadece TavuK Holmes kullanmamış kendi videosunda E R P yapmak için. Aynı şekilde Ceyto da kullanmış. Ve hatırlayacağınız üzere bundan bir ay önce bir Fivem videosu çekmiştim. Fivem'in ne kadar boktan bir yer olduğunu ve içerisinde dönen bin bir türlü orospu çocukluklarından bahsetmiştim. Ve o videomun içerisinde küçük çocukların E R P videolarının izlemesi sonucunda nedenli değişik rollere girdiğini gösterdiğim sahneler koymuştum o videomun sonlarına. Ceyto da sağ olsun vakti zamanında pornografik E R P videoları çektiği için bu çocukların etkilenmesinde onun da rolü var. Buradan da onun kafasını sikeyim demek istiyorum. Böyle ayrıca olarak böyle parantez içerisinde kafanı sikeyim Ceyto. Ve bu Fivem E R P piyasasının babalarından birisi olan Expol'dan da bahsetmek istiyorum ayrıca olarak. Kanalı resmen porno troll videolarıyla dolu olan Expol'e de buradan harbiden el sallamak istiyorum. Fivem Troll adı altında çekmiş olduğunuz pornografik videoları niye YouTube'da yayınlayıp duruyorsunuz amına koyayım? Şimdi Expol'un ve Ceyto'nun yapmış olduğu E R P videolarına bakalım.
Patronunun
E o zaman bak ben şurada domalayayım, sikin beni.
Olur.
Ama benimkini büyütek ya biraz, yardım etsene.
İlk atıcı.
Hareketlenme oluyor.
Allah sürekli kalkıyor.
Ya Küçük damla.
Ben azmışım.
Aldın mı?
Azdım da abla, merak etme, sana değil.
Ben zaten sana vermem. Boyu değil, işlevi önemli. Benim
Kime veriyorsun?
Bana miyavlayan birine.
Abla sikim kalktı.
İşin kötü tarafı ne biliyor musunuz? YouTube bu videolara artı on sekiz kısıtlaması atmıyor. Hani resmen sikişecekler değil mi? Ama hayır. YouTube çıplaklık olmadığı sürece bu tarz videolara artı on sekiz yaş kısıtlaması getirmiyor arkadaşlar. Ve şunu fark ettim. Kendi videolarında bir tane kadını kullanıyorlar ve o kadın hakkında ikisi de video çekiyor. Mesela birisi sikme derdinde, öteki de sikme derdinde, aynı kadını ama sanki farklı bir kadınla E R P yapıyormuş gibi göstermeye çalışmışlar video başlıklarından.
Ben buraya bir don alayım. Çok mu istiyorsun?
Sanırım kadına bu videoları çekmesi için bir miktar para ödemişler. Öteki türlü neden bir kadın böyle bir video çekmeyi kabul etsin ki? Hatta videolar diyeyim. Hani aynı anda iki erkek seviyor ihtimali var ya da para için yapmış olma ihtimali var. Bilemeyeceğim. Ayrıca Expol'un ikinci bir kanalı varmış. Oraya baktığım zaman da sikiş vardı amına koyayım. Bak şakasız full sikiş vardı. YouTube onları kaldırmış ama amına koyayım. Artı on sekizden mi artık çıplaklıktan mı ne? Kaldırmış videoyu. Şimdi de o ikinci kanalını kullanıyor aktif olarak. Ne olmuş oldu? Bu E R P videolarını kullanarak adam hem izlenme hem de abone kasmış oldu ikinci kanalına. Ey amına kodumun abazaları! Bu adamlara izlenme vereceğinize iki kitap açıp okusanız ilim irfan kazanmıştınız. Ey amına kodumun oğulları! Kafanızı sikeyim kafanızı, abaza orospu çocukları. Benim bu videolara tepki göstermemin en büyük sebebi de bunları küçük çocuklar izliyor. Küçük çocuklar da ne yapıyor? Abilerine özeniyorlar amına koyayım. Fivem oynayan kızları veya gerçek hayatta gördükleri kızları taciz ediyorlar. Ve bunlar maalesef ki yaşanıyor arkadaşlar. Bu videolar artı on sekiz yememiş videolardı. Ve burası YouTube. Amına kodumun malları. Porno mı burası ya? Amına kodumun salakları, buraya porno filmi atıp duruyorsunuz ya. Benim bir tane arkadaşım vardı. Merlin E R P diye. Şu anki kanalı duruyordur. Eleman gitti amına koyayım. Bir E R P videosu çekti. Bakın bir tane E R P videosu çekti. Anasını sikeyim on bin yirmi bin izledi tek videoda. Benim maksimum gördüğüm izlenme sayısı yedi bin sekiz bin amına koyayım. E hani amına koyayım? Hani nerede? Hani amına koyayım emeğe göre izlenme, şuna göre buna göre izlenme diyorlar ya. Hani böyle ahlaki formlarımız var ya bizim amına koyayım. E amına koyduklarım gidiyorlar E R P videosu çekiyorlar. Anasını siktimin malları. Çok güzel örnek oluyorlar çocuklara. Asıl izlenmeyi de onlar alıyor amına koyayım. Benim yapmış olduğum editlerim mi alıyor? Yok. Sikeyim YouTube'un böyle izlenmiş sayısını ya. Amına kodumun çocukları. Düzeltin şu algoritmayı ya. Bir tane velet çıkmış bana yirmi beş tane sahte ihtar atmış amına koyayım. Videonun önerilme şeyi kapatılmış ya. Ya sikeceğim ama artık yeter amına koyayım. Böyle sik sik işlerle uğraşmaktan ben de yıldım. Bu yüzden YouTube hakkında öneri verenleri çok fazla ciddiye almıyorum. Ama şunu söyleyeyim. Ben bu olayı ilk gördüm de Ceyto ne alaka lan amına koyayım demiştim. Her neyse. Bu videoda Tavuk Holmes'un muhabbetine değinmiş olduk. Hem de bir Ceyto üzerinden E R P muhabbetine değinmiş olduk. Umarım bir şeylerin farkına varırsınız. Varmazsanız da sizin amınıza koyayım. Araklar o kadar video çektim. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Fikirlerinize önem veriyorum.
Ay ay rezil. Ay seni rezil şey.
Dur Eren, hareket etme, işim daha bitmedi, sen de bekle.
Orospu çocuğu.